Senin ismin neydi ya? Söylemedin bana. Hı? Hı? İsmini söylemedin bana sen. Güzel kız. Annen çok telaşlanmış bak, çok korkuyor. Biliyor musun?
Açtı sanki abi arasını.
Biraz acele etmeyelim de.
Oturacak duruyorlar.
Annene seslenmek ister misin? Anne ben iyiyim diye Hifa.
Evet.
Bir seslen buradan annene ben iyiyim de. Hadi bakalım.
Şeyi versene. Yok. Şey nerede kargı burun?
İncecik bir yer kaldı. Hifa bitti. Az kaldı.
Elleme sen. Sen elini oynatma sakın.
Hifa az kaldı. Oynatma elini.
Sakın elini oynatma.
Tamam.
Tamam tamam, az kaldı.
Az kaldı Hifa.
Sen bakma oraya.
Az kaldı, tamam mı? Az kaldı. Korkuyorsan bakma, tamam mı?
Yok ya, ne korkacak?
Hifa okula gidiyor musun?
Hifa hepimizden sakin.
Evet.
Tamam.
Oradan bak dur.
Tamam bitti. Bitti. Azıcık kaldı.
Dur canım.
Hifa dur. Sabret. Azıcık kaldı. Küçücük kaldı. Onu da aldı mı tamam.
Abla.
Şu ayağını biraz şöyle.
Tamam bitti tatlım. Bitti.
Bak az bir şey kaldı.
Hifa bitti. Azıcık kaldı.
Tamam.
Azıcık kaldı. Küçücük kaldı Hifa. Dur.
Sen kafanı eğme aşağı.
Şunu.
Şu böyle düz tut.
Hifa dur. Düz tut. Aferin sana. Tamam, sen parmağına bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak parmağına. Korkma. Parmağına hiçbir şey olmayacak. Korkma.
Tamam, çıkacak şimdi, dur.
Tamam az kaldı.
Az kaldı değil mi tatlım?
Yukarı çekme sen.
Sen
Sen hiç
Oynatma parmağını.
elini çekme.
oynatma elini.
Hifa bitti. Azıcık kaldı. Dur.
Tamam. Tamam tamam dur. Dur.
Tamam, orayı koparttık mı parmağın çıkacak Hifa. Bitti. Bak amcanın parmağı acıdı.
Dur canım.
Onu kopartsın bitecek, tamam mı? Bitti bitti dur. Hifa, Hifa dur.
Tamam, az kaldı.
Ablacığım.
Tamam, az kaldı.
Şu çocuğa bir ses.
Bakar mısın?
Şu kapıyı aç ablam, bir balkon kapısını aç.
Hifa bitti. Tamam, onu almamız lazım Hifa dur.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Hifa dur. Bitti. Hifa, Hifa bitti.
Tamam. Dur.
Bitti, bitti. Tamam. Oh, çok şükür bak.
Dur. Dur. Bekle. Acele etme.
Şey.
Çünkü çok şey olmuş. Dur.
Geçmiş oraya, şişmiş, geçmiş.
Hı hı. Dur. Şimdi buradan da dur canım.
Hifa, Hifa.
Aşağı in sen. Tamam.
Evet haklısın, acıyor.
Evet, çok acıyor. Tamam, çok acıyor.
Tamam bak Hifa, Hifa bitti. Tamam, onu oraya takmak zorunda parmağın kesilmesin diye. Bitti. Hifa bitti.
Tamam.
Ha.
Oh.
Oo, süpersin.
Bak hiçbir şey olmadı, gördün mü?
Süpersin.
Alkış. Bitti.
Getir bakalım şimdi elini ver bana bakalım. Dur abla bir bakayım bir.
Hadi ablalar eline baksınlar.